yirmi üç Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İstanbul programında dokuz koşu var. Biz YouTube kanalımız için ikinci altılı ganyanı yorumlayacağız. İstanbul programındaki ilk altılı ganyan yorumlarımız, Adana programındaki dokuz koşu detaylı analiz ve yorumlarımız, Diyarbakır'daki altı koşulu programdaki detaylı analizlerimiz ve yorumlarımız ise WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Yarış günü tüm yorum ve şablonları yazılı olarak WhatsApp üyelerine göndermekteyiz. Henüz katılmayanlar bilgi almak için sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyebilirler. Şimdi İstanbul programındaki yorumlarımıza geçelim. Dördüncü koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı handikap on beş yarış, bin dört yüz metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bir numaralı Gül Rengin güçlü bir isim fakat öndeki rakiplerini atlamakta zorlanıyor. Rakiplerinin dışına çıkarken kazanacakmış izlenimi verse aynı oranda arttıramıyor. Sprint mesafesini iyi ayarlar ve rakipleri ile inatlaşmadan düzlükte liderliği alabilirse kazanabilir. İlk sıradan kuponlara yazabiliriz. altı numaralı Fırat'ın gücü son yarışında kapalı gözlük takısını çıkarmıştı. Yarış içerisinde hiçbir şekilde işlemeyen Kısrağı binicisi Gökhan Kocakaya da zorlamadı. Bugün tekrar kapalı gözlük takısı eklenmiş. Özcan Yıldırım idaresinde bizce uygun rakipler yanında koşarım derse rakip tanımayacaktır. Mutlaka tüm kuponlarda olsun. Sentetik pistte ikide iki yapan iki numaralı Tuğcu Sultan da buranın olmazsa olmazlarından biridir. Kısa aralıklarla koşan Safkan sentetikteki seriyi devam ettirmeye çalışacak. on numaralı Kızıl Zeyna'nın kazandığı yarışı ve son dördüncü olduğu yarışı çok beğendik. Son yarışında buradaki rakiplerinden Karanura ve Esrabo'nun arkasında dördüncü oldu ama fotoya çok diri girdi. Bugün rakipleri ile arasında çok fazla kilo farkı var. Bugün en azından o isimlere geçilmeyeceğini düşünerek Kızıl Zeyna'yı yazıyor ve diğer iki ismi eliyoruz. Umarız yarış içi bir talihsizlik yaşamaz diyelim.
Son olarak sekiz numaralı Tomris Kız'a şans verelim. Kum pistteki son iki yarışını kolay kazanmıştı. Düzlükteki kesintisiz sprinti dikkat çekiciydi. Düzlüğe çıkıldığında turboyu açıyor ve rakiplerine kolayca fark yapabiliyordu. Sentetikte de bir görelim diye kuponlarımızda bulunduralım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, altı, iki, on, sekiz şeklinde oldu. Beşinci koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı maiden yarış, bin dört yüz metre sentetik kum pistte koşulacaktır. üç numaralı Baron ilk yarışından sonra oldukça değişmişti. Son yarışında da iyi koştu fakat güçlü rakipleri ardında yakın ara üçüncü olabildi. Aslında son yarışında daha iyi netice alabilirdi. Düzlükte sprint kulvarı daralınca çok etkili olamadı. Öne açılamadan yarış bittiğini söyleyebiliriz. Yani o gruptaki performansının bu gruba fazla bile gelebileceğini düşünüyoruz. Koşuda ilk yarışlarını gören birçok isim var. Elbette farklı koşup ilginç bir yarış yapan bir isim çıkabilir. Ama öngördüğümüz şartlarda Baron'u geçebilecek bir rakip göremedik. Dolayısıyla üç numaralı Baron'u günün bankosu olarak yazacağız. altıncı koşu. dört ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı şartlı beş yarış, iki bin metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Dişilere mahsus bu koşuda gruptan farklı gözüken beş numaralı Kurşunili'yi ön plana çıkarabiliriz. Bu rakiplere çim pistte geçilmeyecek olan Kurşunili, sentetikte henüz yarış kazanmadığı için tek olarak yazılamıyor. Kurşunili'nin en ciddi rakibi bir numaralı Büyük Yıldız'dır. Bu isim de bugüne kadar sentetikte pistte dört kez start aldı. Sadece çimden dönen bir yarışı kazanabildi. İlgilileri kilo kaldırabileceğini düşünüyor ki apranti bindirmemişler. Ancak bu kiloda sentetik pistte çok da güven vermediğini belirtelim. Bu iki güçlü isme güvenemezsek buraya çok at yazmamız gerekecek. altı numaralı Iwo Jima üst düzey formu ile mutlaka kuponlarda olsun. yedi numaralı Sinsin Ateşi ve üç numaralı Gideros önde tempoyu belirleyecek olan isimlerdir. Rakipleri eksik koşarsa bu atlar tabii ki şanslı olur. Gidişat avantajlarından dolayı yazalım. iki numaralı Sabır Çiçeği ve dört numaralı Kılıç Aslı'yı da çok tutmasak da kapatmak adına ekliyoruz.
Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, beş, bir, altı, yedi, üç, iki, dört şeklinde oldu. yedinci koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı üç yarış, bin üç yüz metre sentetik kum pistte koşulacaktır. dört numaralı Star My Best arasına rağmen ilk sıradan yazılabilir. Liderliği alacak olan Tay'ın stili rakipleri olsa da onlardan etkilenmeme ihtimali yüksek. Eğer aradan önceki son yarışı gibi koşarsa stili rakipleri olmasa da geçilecektir. Biz bir sorunu olduğunu düşünmüyoruz. Çıktığı gibi bitirmeye yakındır. bir numaralı In the Solid Sky'ın idman pisti görüntüsünü beğendik. Sentetikte de iyi koşan Tay'ın bugün iddialı olacağını düşünüyoruz. altı numaralı Kazım Han bizce kazandığı yarışı tekrarlarsa bugün de kazanabilir. Önüne alacağı Star My Best'in eksik koşmasını bekleyecektir. Düzlükteki güçlü adımları ile liderliği alıp kazanabilir. İhmal etmeyelim. Bu koşuda üç ismi yeterli gördük. Belki yarış günü Magic Selectra'yı ekleyebiliriz. Sentetik pistte soru işareti olduğu için bugün yazmadık. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız dört, bir, altı şeklinde oldu. sekizinci koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı handikap on yedi yarış, iki bin metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ağır kilosuna rağmen bir numaralı Fırtınalar Diyarı'nın mutlaka iyi koşup kazanmaya yakın olduğunu düşünüyoruz. Bu aralar mükemmel duruma ulaşan bu safkanı ilk sıradan yazalım. dokuz numaralı Alaturka'nın mükemmel durumu devam ediyor. Son yarışını da kazanabilirdi fakat binicisi atını düzeltmek ve sprint kaldırmakta biraz zaman kaybettiği için kazanamadı. Bu kiloda düzgün sprint yapabilirse daha üst grupları bile geçebileceğini belirtelim. iki numaralı Gelibolu Rüzgarı ise sentetik pistte çok koşan bir isim. Formda görüntüsü ile üst sıraları zorlayacaktır. Bu üç ismi yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız bir, dokuz, iki şeklinde oldu. Yarış günü farklı bir duyum gelirse ekleme yaparız. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı ekleyip abonelik hakkında bilgi alabilirsiniz.
Dokuzuncu koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı maiden yarış, bin dört yüz metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bir numaralı Balerion, formda bir eküri ile bu yarışa katılıyor. Kocakaya bu atın ekürisi Regal'a ilk yarışında binmişti. Bugün liderliği alarak yarışan Balerian'ı tercih etti. İlk yarışında da başarılı bir üçüncülük elde ettiler fakat biz çok farklı bir tay olduğunu düşünmüyoruz. Bugün süratli rakibi Iron Power'da olacağı için yarış süratli tempoda başlayabilir. Biz bu koşuda özellikle dört numaralı Kayılayan'a dikkat etmenizi önereceğiz. Startı hafif ağır alan bu tay ilk yarışında liderliği almıştı. Sonraki yarışında iyi start alamadığı için gerilerde kaldı fakat ön grubu düzlükte yakalamakta zorlanmadı. Başarılı binicisi idaresinde yarışacak ve bugün starta kadar kulaklık ile gidecek. Sorunsuz yarışırsa kazanabilir. Biz çok tutuyoruz. dört numaralı Kayılayan'ı ön planda yazalım. Daha sonra rakiplerini bütçeler doğrultusunda değerlendirelim. bir numaralı Balerion, iki numaralı Iron Power, üç numaralı J J, yedi numaralı Startup, dokuz numaralı Husaria, sekiz numaralı Hera de Rosa ve altı numaralı Son of the Knife sıralamasını bütçelere göre yazalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dört, bir, iki, üç, yedi, dokuz, sekiz, altı şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Tüm koşu yorumları ve altılı şablonlarını almak isteyenler, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklesinler. Güncel bilgilerle donatılmış altılı şablonlarımız yarış günü üyelerimize gönderilecektir. Herkese bol şans dileriz.